Merhaba arkadaşlar, adım Kosta. Şu anda Pire'deyiz. Girizgah kısmını çok çabuk geçiyorum. Elif Hanım kameraman bugün geliyor. Müşterimiz, bütün müşterileri kameramanlık yaptırıyorum. Burası 84 metrekare bir daire. Burası Pire'de bir daire, yeni yapılmış ve gelin. Burası mutfak bölümü. Evrakları hazır, hemen satış, yani önümüzdeki hafta satış yapılabilecek durumda bir daire. 84 metrekare, fiyatı 260 bin euro. Pazarlık payı var ama çok fazla değil. Bitti. Hem bitmiş hem satılığa hazır yer Yunanistan'da çok fazla değil. Küçük bir balkonu var, görüyorsunuz. Sesim geliyor mu? Burası yatak odası, arkası da yatak odası. Buyurun. Burası yatak odası. Gardırop kısmı burada. Elektrikli panjurlar. Panjurlar elektrikli. Burası ufak, ufak değil yani ziyaretçi banyosu için büyük bir banyo. Münferit ısıtmalı. Burası yeni. Burası ana banyo. Buraya sadece tamamlanması gereken şeyleri var. Burası da bir yatak odası daha. Pire'deyiz. Son dönemde Pire'den çok fazla yer göstermeye başladık. Gösterdiğim evlerin içinde evrağı hazır olan, satışa hazır evleri gösteriyorum. Burada bu binada iki tane daha böyle daire var. Satışa hazır yer bulmak Yunanistan'da çok zor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.